Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme kun li veliyyikel hüccet ibnül Hasan salavatuke aleyhi ve ala abaih fi hazihi sa'a ve fi kulli sa'a veliyen ve hafizan ve gaiden ve nasira ve delilen ve eyne hatta tuskinehu erzeke tev'a ve tumetti'ehu fiha tevila bi rahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Sallallahu aleyke ya veliyyel asr edrikna ve erşidna ve ehdina. Sa'd ibn Me'az, Peygamber Efendimizin güzel sahabesi. Sahabe demek arkadaş demektir. Sohbet kelimesinden geliyor. Peygamberimizi görüp, onunla oturup kalkıp, onunla bir müddet zaman geçiren insana sahabe denilir. Sahabeler ikiye ayrılır. Bazıları iyidir, bazıları kötüdür. Sahabelerin hepsi iyi değildir. Kur'an bunu bize açık bir şekilde söylüyor. Peygamberin yanında olmuş, onunla oturmuş, kalkmış, arkasında namaz kılmış ama münafık olan insanlar vardı. Abdullah bin Ubey gibi. Sahabe miydi? Evet, sahabeydi. Yani peygamberin yanındaydı. Onunla namaz kılmıştı. Peygamber Efendimiz'i görmüştü, dinlemişti, sohbet etmişti. Ama gel gör ki iman onun kalbine işlememişti, canına işlememişti. Sadece dilde iman etmişti. Dolayısıyla da bu noktaya dikkat etmeliyiz. Peygamberi görmek önemli değildir. Peygamberi görmek insanı mübarek insan yapmaz. Peygamberi dinlemek, duymak insanı mübarek insan yapmaz. Peygamberin oğlu olmak, hanımı olmak, kızı olmak, damadı olmak, bunlar insanı mübarek insan yapmaz. İnsanı mübarek insan yapan onun peygambere nasıl iman ettiğidir, nasıl inandığıdır, sözüne nasıl baktığıdır. Peygamberi görmek önemli değil, onun sözüne uymak önemlidir.
Peygamberin çocuğu olmak önemli değil, hanımı olmak önemli değildir. Onun sözüne o hanımı bakmış mıdır? O çocuğu, o torunu Resulullah'ın sözüne bakmış mıdır? Bu önemlidir. Her kim peygambere itaat ederse o hidayet olmuştur. Bunun örneklerini Kur'an bize açık bir şekilde söylüyor ki bazı peygamberlerin hanımları cehenneme gitmiştir. Hazreti Nuh'un, Hazreti Lut'un hanımı olduğu gibi. Bazı peygamberlerin çocuğu cehenneme gitmiştir. Hazreti Nuh'un çocuğu, oğlu gibi. Dolayısıyla da bir insanı kocasından, babasından, annesinden dolayı yargılayamaz. Yargılanmaz. Allah böyle bir adalet koymuştur. Kimin ameli düz ise, yerinde ise biz ona bakarız. Allah ona bakar. Dolayısıyla da bu duygusallığı bir kenara bırakmamız lazım. Efendim peygamberin hanımıymış olsun. Hazreti Nuh'un hanımı da peygamber hanımıydı ama cehenneme gitti. Dolayısıyla da peygamberin sahabelerinin hepsi iyi değildir. Kötü olan insanlar vardı. Kötü sahabeler vardı. İslam'a ihanet eden sahabeler vardı. Peygambere ihanet eden sahabeler vardı. Bunun yanında iyi sahabeler de vardı. Yani iyi peygamberin arkadaşları vardı. Sa'd İbni Me'az peygamberin iyi dostlarındandı. Sağlam adamdı, kişilikli adamdı. Uhud Savaşı'nda büyük bir yara almıştı. Ve dua etmişti ki ilahi, peygamberin bana ihtiyacı var ise bana mühlet ver. Ben peygamberin işine yarayayım. Ve o anda yarasının kanaması durdu. Allah yarasını geçici şekilde iyileştirdi. Ta ki geçen de anlattığımız olaya kadar peygamberin Sa'd ibn Meaz'ın hakemliğine ihtiyacı oldu. Peygamber ile Yahudiler arasında hakemlik yapacaktı. Hakemliğini yaptı.
Ve artık görevi bitti Sa'd ibn Muaz'ın. Peygamberin o anda Sa'd ibn Muaz'a ihtiyacı vardı. Allah da bunu biliyordu. Dolayısıyla yarasını iyileştirmişti. Hakemlik olayından sonra yarası tekrar açıldı, kan akmaya başladı. Ve bu yaradan dolayı da Sa'd ibn Muaz vefat etmiştir, şehit olmuştur. Ölüm haberi Peygamber Efendimiz'e ulaştı. Peygamber kalktı geldi Sa'd ibn Muaz'ın evine. Müstehaptır. Cenaze oldu mu cenaze evine gitmek müstehaptır. Onun defin, kefenleme, gusül işleriyle ilgilenmek bir Müslümana vaciptir, şarttır. Hele ki akrabaysa, tanışsa mutlaka gitmelidir. Cenaze duyduğunuz anda onun evine gidin. Cenaze yerine gidin. Onları tek bırakmayın. Çünkü cenaze sahibinin adama ihtiyacı vardır. Dolayısıyla da İslam dini bunu bize vacip kılmıştır ki birinin cenazesi oldu mu hemen ona koşun. Onun yardımına koşun. Onun acısını dindirin. Yardım edin ona. Peygamber Efendimiz de hemen geldi Sa'd ibn Muaz'ın evine. Sahabeler de geldiler. Ve Peygamber Efendimiz kapının ağzında durdu. Bizzat gusül verdiler ve Peygamber de kapının ağzında bekledi Sa'd'ın guslünü. Kefenlediler. Peygamber Efendimiz Sa'd ibn Muaz'a bizzat namaz kıldı. Ve cenazeyi mezarlığa götürüyorlardı. Peygamber ayakkabılarını çıkarttı, yalın ayakla cenaze namazına katıldı. Dediler niye böyle yapıyorsun ya Resulallah? Buyurdu ki gördüm ki melekler de yalın ayak cenaze namazına katılmıştır. Melekler Sa'd'ın cenazesine mi gelmiştir? Evet dedi. 70 bin melek şu anda Sa'd ibn Muaz'ın cenaze namazına durdular. Ve onunla birlikte mezarlığa geldiler. Tabutla birlikte, cenazeyle birlikte. Peygamber adımlarını yavaş yavaş atıyordu. Getirdiler, cenazeyi bıraktılar mezara. Peygamberin kendisi bizzat kabire girdi. Sa'd ibn Muaz'ın cenazesini bizzat defin etti. Bizzat kendisi bıraktı. Taş istedi, ağaç istedi. Ve bizzat mezarı kendisi yaptı Peygamber Efendimiz'e. Önemli, yani önem verdi mezarın yapımına. Sağlam yaptı mezarı. Dediler ya Resulallah niye böyle önem veriyorsun?
Buyurdu ki bir işi yaparken sağlam yapın. Evet doğrudur, belki mezardır. Uçup gidecektir zamanla. Toprağın altında da kalmıştır zaten. Çürüyecektir, uçacaktır, bozulacaktır. Ama bir işi yaptığınız zaman sağlam yapın. Allah'ın bizden istediği odur. Dünyada ne iş yapıyorsanız yapın, sağlam yapın işinizi. Yarım yamalak iş yapmayın. Bunu Peygamber oracıkta insanlara öğretti. Peygamberin her anı dersti. Peygamber her anında insanlara bir şeyler öğretiyordu. Bazen cenazeyi fırsat biliyordu. Bazen yolda yürümeyi, bazen yolculuğu fırsat biliyordu. Orada insanlara dünya veyahut da ahiretle alakalı bir şeyler öğretiyordu. Peygamber oracıkta mezarın başında bir sınıf oluşturdu, bir ders verdi. Dünyada hangi işi yapıyorsanız yapın ama sağlam yapın. Defnetti Peygamber Efendimiz. Talkin okumaya başladı. Telkin cenazeye okunması müstehaptır. Sa'd ibn Meaz'ın annesi oradaydı. Ve dedi ne mutlu sana ey Sa'd, cennet sana mübarek olsun. Melekler cenazene katıldı. Peygamber bizzat namazını kıldı. Bizzat kendisi defnetti. Cennet sana mübarek olsun ey Sa'd. Deyince Peygamber Efendimiz buyurdu ki sus dedi, şu anda Sa'd kabir azabı çekiyor. Annesi dedi ki ya Resulallah nasıl olur? Sen demedin mi melekler katılmıştır bunun cenaze namazına? Sen de kendin namazını kıldın, kendin kabire indin. Evet dedi, doğrudur ama Sa'd İbni Meaz ailesine karşı biraz sertti. Ailede, aile içinde geçimsizdi. Ailesi ondan çekiniyordu, korkuyordu. Geçimsiz de evin içinde, uyumsuzdu. Ailesiyle, hanımıyla, çocuklarıyla. Dolayısıyla bundan dolayı Allah Sa'd ibn Meaz'a kabir azabı vermiştir. Evet. İnsan öldükten sonra insanın huyları kendisiyle birlikte mezara gelir. Ahlakı, ameli kendisiyle birlikte mezara gelir. Dolayısıyla da Sa'd ibn Meaz gerçi iyi insandı, mübarek insandı. Mükafatını da cennette alacaktır. Ama insanın her amelinin mutlaka karşılığı olacaktır. İnsan odur ki kendisini toparlaması lazım, düzeltmesi lazım bu dünyada.
Kureyze oğullarıyla alakalı başka bir olay şudur. Bir gün Ebu Lübabe denilen bir şahıs, Peygamber Efendimiz onu Kureyze oğullarının kalesine gönderdi. Güzel bir konuşmacıydı o. Cümleleri güzel kuruyordu. Karşıyı iyi ikna etmesini biliyordu. Peygamber Efendimiz Yahudilere onu gönderdi. Kendisi kaleyi, Kureyze oğullarının kalesini muhasara altına almış ve bir elçi gerekir. Onu gönderdi. Bu güzel konuşma yapıyor diye. Ebu Lübabe Kureyze oğullarının kalesine geldi ve dedi ki peygamber diyor ki hiçbir şart koşul koşmadan kaleden çıksınlar dışarıya, benim vereceğim hüküme razı olsunlar. Yahudiler dediler ki ey Ebu Lübabe, sence peygamber bize ne yapacak? Ebu Lübabe elini boğazına götürerek kesme işareti yaparak sizi kesecek dedi. Öldürecek hepinizi. Bu bir sırdı, peygamberin sırrıydı ki Ebu Lübabe orada açığa çıkarttı. Hani peygambere ihanet etti. Daha sonra pişman oldu. Peygamberin elçiliğini yerine getirdikten sonra kaleden çıkıp direktmen Medine'ye gitti. Artık peygamberin yanına uğramadı. Direktmen Medine'ye gitti. Camiye gitti. Caminin sütunlarından birine kendisini bağladı. Ve dedi ki Allah beni bağışlamayana kadar ben kendimi buradan açmayacağım. Ve kendisini o direğe bağladı. Kızı yemek getirirdi, su getirirdi. Ve ihtiyacı olduğunda da gelip elini çözerdi. O Ebu Lübabe gidip ihtiyacını giderir, tuvalet ihtiyacını. Gelirdi tekrar kızı bağlardı, elini direkten bağlardı, direğe bağlardı. Haber geldi Peygamber Efendimiz'e. Dediler Ebu Lübabe böyle yapmıştır. Bir ihanette bulunmuştur ve pişman olmuştur. Ve diyor ki Allah'ın kendisi beni bağışlasın. Peygamber Efendimiz buyurdu ki eğer direktmen kendisi gidip direğe kendisini bağlamasaydı, benim yanıma gelseydi ben ona af dilerdim Allah'tan ve Allah da onu affederdi. Ama madem ki kendisi bizzat Allah'tan affı dilemiştir, o zaman bekleyecektir. Allah bağışlarsa bağışlar.
Ve Kureyze oğullarının muhasarası bitti. Peygamber Efendimiz de Medine'ye geldi. Bir gece Peygamber'e vahiy geldi ki, Ya Resulallah, Allah Ebu Lübabe'yi bağışlamıştır. Peygamber Efendimiz haber gönderdi ki Ebu Lübabe'ye, Allah onu bağışladı. Artık serbesttir. Allah onun günahlarını hepsini bağışladı hem de. Anneden doğmuş gibi oldu. Ebu Lübabe dedi ki, hayır, ben kendim kendimi açmayacağım. Peygamber gelsin, beni peygamberin kendisi azat etsin, serbest bıraksın. Peygamberin kendisi geldi, Ebu Lübabe'nin kollarını direkten açtı. O direk halen duruyor. Yani o direğin daha doğrusu yeri halen duruyor. Hacca giden insanlar Peygamber Efendimiz'i ziyarete gittiğinde Mescid-i Nebevi'ye, yani Peygamber Efendimiz'in mezarının bulunduğu, aynı zamanda evinin bulunduğu mescide, orada Tövbe direği denilen bir direk vardır. İşte o tövbe direği bu direktir. Tabii o direk kalmadı artık. Yani o direğin yerine yeni bir direk diktiler. Çünkü mescit büyüdü. Betonla yaptılar her tarafı, düzelttiler. Ama yerleri bellidir. O mescidin yerinde örneğin Cebrail'in geldiği yer, peygamberin oturduğu yer, tövbenin kabul olduğu yer, peygamberin üzerinde oturup yaslandığı bir direk vardı. O direk seslenmişti, bağırmıştı ki anlatmıştık, ki anlatacağız da ileride. Onun yeri bellidir, konuşan bir direk vardı. Ağaç vardı, onun yeri bellidir. Hepsi yeri bellidir. Ebu Lübabe'nin de kendisini bağladığı direk ve tövbesinin direktmen Allah tarafından kabul edildiği direk halen oradadır ve yeri de bellidir. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.